MasterChef'te olaylı dokunulmazlık oyunu. Bakın bu haftanın ikinci dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Kaan takımına adeta ateş püskürdü. Bakın kırmızı takım neler yaşadı. Dokunulmazlık oyununda neler yaşandı? MasterChef tarihinde daha önce hiç yapılmamış bir oyun oynandı. Bakın bu haftanın ikinci dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta mavi takım damgasını vurdu. Kırmızı takım pek iyi bir takım olamadığı için, kaptan kırmızı takımı derleyip toparlayamadığı için ilk oyunu kaybetmişlerdi. Bu yüzden ise herkes Kaan'ı yazdı. Kaan da takımına kızarak tüm suç kaptanındı. Neden herkes beni yazdı? Şirin kimseyi derleyip toplayamadı. Hiç kimseye sözünü geçiremedi. İletişim problemleri yaşandı. Bunların hepsi Şirin'in sorunuydu diyerek sitemde bulundu. Fakat kırmızı takım Nuh dedi peygamber demedi ve Kaan'ı potaya gönderdiler. Hemen akabinde ertesi gün oyun başlamadan önce Kaan, benim suçum yoktu. Fakat hepsi anlaşıp beni yazdılar. Bugün neler olacağına ben karışmam diyerek sitemde bulundu. Kırmızı takım zaten mavi takıma göre daha başarısızdı. Bu hafta mavi takım gerçekten istatistik olarak en iyi yarışmacıları aldı ve çok güçlü. Bu yüzden kırmızı takım bu hafta pek şansı yok gibi gözüküyor. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın ikinci dokunulmazlığını da mavi takım kazanacaktır. Çünkü gerçekten kırmızı takıma göre oldukça güçlüler. Ve ikinci dokunulmazlığı onlar kazanacaktır. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone ol ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.